Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Demin piyasa değeri, defter değeri, fiyat kazanç, F D F A V Ö K oranlarına, piyasa çarpanlarına göre önce bu piyasa çarpanlarına eşit muamele gösterdik. Hisseleri sıraladık. Piyasa değeri, defter değeri ağırlıklıyı, yani piyasa değeri defter değerini iki kat daha fazla ağırlık verdik diğerlerine göre sıraladık. Fiyat kazancı iki kat fazla ağırlık verdik, sıraladık. F D F A V Ö'ye iki kat daha fazla ağırlık verdik, sıraladık. F D F A V Ö'ye üç kat, fiyat kazancı üç kat ağırlık verdik, sıraladık. Piyasa değeri defter değeri ne? üç kat ağırlık verip sıralamamışız. Onu da hemen yapalım. Piyasa değeri defter değeri çarpı üç artı bu artı bu diyeceğiz. Sıralayalım. Tekrar bakalım şöyle. Evet, gördüğünüz gibi yine birinci değişmede T A V Havalimanı, Tekfen, Çelebi, Soda, Türk Hava Yolları vesaire. Şimdi en kötü hisseler, yani en cazip olmayan hisseler bu üç kritere göre. Önce eşit olana bakalım arkadaşlar. En cazip olmayan hisseler Gübre Fabrikası, T M S N, Migros, Gözde, İ P K, Eczacı Yatırım, Odaş, Netaş, Buçim, Kardemir hisseleri. Bunlar bu arada arkadaşlar BIST yüzdeki şirketler ve bankaların, sigorta şirketlerin olmadığı, çünkü onların F D F A V Ö'yü yok. Dolayısıyla yani hesaplanmıyor. Dolayısıyla onlar olmadan ve şok marketlerde yok. Çünkü bazı değerleri yok, hesaplanmıyor, negatif. Piyasa değeri defter değerinin iki kat daha fazla olduğu diğerlerine göre bu e, senaryoya göre en kötü hisseler. Siz burada videoyu durdurup arkadaşlar bakabilirsiniz. Burada ilk yirmi yirmi beş tane firma gözüküyor. Bakın Gübre yine son sırada. Migros bu sefer ikinci sıraya çıktı. En kötü Odaş, sonra İ P K, Gözde, T M S N, Eczacı Yatırım, Netaş, H L G Y O vesaire. Sonra F K ağırlıklı, F K'nın iki kat daha fazla ağırlık olduğu diğerlerine göre yine gübre fabrikası birinci sırada çıktı. Bu sefer T M S N ikinci sırada, Migros üçüncü sırada, Gözde. Bu şekilde liste devam ediyor. F D F A V Ö'nün diğerlerine göre iki kat daha fazla olduğu ağırlıklandırma yönteminde T M S N yine ve bu sefer bakalım gübre fabrikasıydı. Şimdi T M S N arkadaşlar gübre fabrikası beşinci sıraya düştü. T M S N bu sefer en kötü oldu. Gözde, İ P K, Eczacı Yatırım, Gübre Fabrikası, Migros diye devam ediyor. Şimdi F D F A V Ö K üç kat daha fazla ağırlıklı olduğu diğerlerine göre bu senaryoya göre en kötüsü. T M S N, Gözde, İ P K, Eczacı Yatırım, Gübre Fabrikası diye devam ediyor. F K ağırlıklandırması arkadaşlar diğerlerine göre üç kat olduğunda Gübre Fabrikası yine birinciliği devraldı. T M S N, Migros, Odaş, Gözde, Netaş diye devam ediyor. Piyasa değeri, defter değeri diğerlerine göre üç kat daha fazla olduğu zaman, bunu da yazalım da unutmayalım. Evet, Gübre Fabrikası, Migros, Odaş, İ P K, yani üç aşağı beş yukarı ikinci olan üçüncü, dördüncü olan ikinci oluyor ama gidip birinci olan yirminci, otuzuncu olan beşinci olmuyor arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı sonuçlar aynı oluyor. Şöyle ben arkadaşlar eşit olan senaryoya göre en iyiden en kötüye doğru bir sıralayayım. En iyi T A V Havalimanı, Tekfen, Soda, Çelebi. Şöyle yavaşça kaydırayım. Siz videoyu durdurup kendi hisse senedinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Kaçıncı sırada olduğuna. En iyiden en kötüye doğru gidiyor. Gördüğünüz gibi gübre fabrikaları en kötü de şu an. Piyasa değeri de üç aşağı beş yukarı dediğim gibi sonuçlar aynı olacağı için pek bir değişiklik olmayacak arkadaşlar. Şöyle hızlıca geçeyim. Buradaki yaptığımız işlemler arkadaşlar tamamen istatistiksel yöntemlerle, bilimsel yöntemlerle Bu üç çarpanı, piyasa çarpanını hesaplayarak bir standartlaştırma işlemi yapıyoruz. İstatistiksel normalizasyon diyoruz biz buna. Bununla ilgili, ya bunu anlamayan arkadaşlar varsa gerçekten yorumlara yazsın. Bununla ilgili yine detaylı bir video çekmeyi düşünüyorum. Eğer ilginizi çekiyorsa tabii ki boşa çekmiş olmayalım. Bu e, arkadaşlar Temmuz ayı için en az orta vadede, daha çok uzun vadede olmak kaydıyla cazip ve cazip olmayan hisse senetleri bu şekildeydi arkadaşlar. İki video şeklinde bunu ayarladık. Bizi arkadaşlar e, daha çok izlemeyi istiyorsanız bizi motive etmek için kanalımıza abone olmayı, videoları arkadaşlar beğenmeyi, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın arkadaşlar. Dislike atarsanız anlıyoruz ki biz bu işi iyi yapmıyoruz. Şekli başka bir şekilde yapmaya çalışırız veya o yaptığımızı yapmamaya çalışırız. Daha iyisini yapmaya çalışırız. Çünkü ben arkadaşlar açıkçası bizim gibi küçük yatırımcıların büyük yatırımcılara yem olmasını istemiyorum. Borsada arkadaşlar, internette de, Twitter'da da, bazı mecralarda da çok fazla insan var. Büyüklerimiz var. Küçük yatırımcıyı mağdur etmek istemeyen, paranızın kaybolmasını istemeyen, paramızın kaybolmasını istemeyen çok fazla insan var. Ve ben de bunların arasına katılıp ileride de sıyrılıp bunları anlata anlata bitirmeyi hedefliyorum arkadaşlar. Hisse senedi alım satım işlerinde küçük yatırımcı para kaybetmeyecek. Para kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Ama ne yapmanız lazım? Bazı yerlerde bazen sabretmeniz lazım arkadaşlar. O yüzden bizi motive etmek için kanala abone olursanız, like atarsanız videoya sevinirim. Dediğim gibi beğenmediyseniz de dislike atmayı lütfen unutmayın. Ve arkadaşlar mutlaka e, yorumlar kısmına bir hani fikrinizi en azından nasıl buldunuz, nasıl buluyorsunuz bizi? Fikrinizi bir yazarsanız seviniriz. İzleyen arkadaşlar yorum atmıyorlar bazen. Hani yorum atarsanız biz de yeni başladığımız için bu işe, YouTube işine e, durumumuzu öğrenmiş oluruz açıkçası. Şu an bizi siz izliyorsunuz ve bizi şu an oyluyorsunuz aslında. Hani biz bu işi yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız diye. Çünkü e, belli bir zaman sonra eğer bu işin tutmadığını anlarsak YouTube'dan çekilmek zorunda kalırız arkadaşlar. Çünkü boşa vakit harcamış oluruz. Ama şöyle de bakıyorum olaya. Beni bir kişi izlese bile bu benim için büyük bir onurdur, büyük bir keyif. Dolayısıyla bu işi muhtemelen yapacağım. Bundan sonraki bir geliyor. Ama sizler de beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.